Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifleriniz yerindedir. Umarım pandeminin ikinci zirveyi yapmaya başladığı şu günlerde sağlığınız yerindedir. Bildiğiniz gibi yakın zamanda X T üçe dördüncü versiyon güncelleme geldi. Bu güncellemeden sonra artık X T üçte, X T dörtte, X yüz V'de ve X Pro üçte var olan yeni bir özelliği, yani A F aralığı sınırlayıcı özelliğini sizlerle birlikte incelemek istiyorum. Eğer bu konuyu siz de merak ediyorsanız hadi buyurun. Her şeyden önce otofokus aralığı sınırlayıcı nedir? Bunu bir anlayalım. Bildiğiniz gibi lensler birkaç santimetreden başlayıp sonsuza kadar giden bir mesafede netleme yapabilirler. Hoş, her bir lensin optik elemanlarına bağlı olarak bu minimum netlik mesafesi değişebilir ve birkaç santimetreden başlayıp altmış yetmiş santimetrelere kadar çıkabilir. Ama bu optik bir sınır. Bizim inceleyeceğimiz konuysa bu belirli optik sınırdan sonsuz sınıra kadar olan alan içerisinde belirli bir bölgeyi netleme alanı olarak tayin etme işi. Peki lensimizin en yakında ve en uzakta netleme yapabileceği sınırları biz belirlersek nasıl olurdu? Örneğin lensim iki metre ile beş metre arasında netlik yapsın. Bu aralığın dışında kalan objeleri netlemesin desek nasıl olurdu? Hmm, ilginç. Ama ne işimize yarar ki bu? Şöyle bir senaryo hayal edelim. Sokakta yürüyerek candid dediğimiz, yani habersiz türde fotoğraflar çekiyorsunuz. Ancak sokağın hareketliliği içerisinde çekeceğiniz insanları otofokusla netlemeye uğraşmak zor oluyor doğal olarak. Kimi zaman vizöre bakmadan deklanşöre basmanız gerekiyor ve netliğinizin istemediğiniz bir yerlerde olmasını pek istemeyiz. Çok hoşumuza gitmez bu durum, değil mi? Size uzaklığı iki metre ile beş metre olan insanlar net olsun. Diğer taraflarda bir netlik yakalama desek güzel olmaz mıydı? Ya da başka bir senaryoda örneğin bir futbol müsabakasında fotoğraf çekiyorsunuz. Futbolcular sürekli koşuşturup görüş alanınıza girip çıkıyorlar. Yine görüş alanınızda arka plandaki seyirciler de var. Netlik yapmak istediğinizde önde girip çıkan ya da arka planda seyircilerden istemediğiniz birilerine netlik yapabilirsiniz. Bu durum nedeniyle bazı fotoğrafları kaçırabilirsiniz bile. Oysa siz kale alanı içinde olan sporculara netleme yapmak istiyorsunuz. İşte böyle bir senaryoda da işimize yarayabilir bu durum. Yine başka bir senaryo.
Bir kuş fotoğrafı çekeceksiniz. Kuş belirli bir yere gelip tekrar tekrar konuyor, uçuyor, tekrar geliyor. Kuşla aranızda yapraklar, dallar, doğal olarak bir şeyler var. Kuşun arkasında yine ağaçlar ve dallar var. Siz kuşu yakalamak istediğinizde öndeki veya arkadaki objeler nedeniyle zaman zaman netliği kaybediyorsunuz ve kuşun yakalayamıyorsunuz. Kuşun bulunabileceği bölgede bir alana otofokusu sınırlamak işe yarardı diye düşünüyorum. Bu ve buna benzer senaryolar çoğaltılabilir elbette. İşte bu gibi senaryolarda kullanmak üzere makinamız bize A F aralığı sınırlayıcı özelliğini sağlıyor. Bu özelliğin olduğu makineler şu anda ekranımızda görülüyor. Hadi gelin şimdi bu özelliği nasıl ayarlayacağımıza ve nasıl kullanacağımıza bakalım. Öncelikle menüye giriyoruz. A F M F menüsünü seçiyoruz. A F aralığı sınırlayıcı seçeneğini buluyoruz. Bu seçeneğin içinde dört tane opsiyon, daha doğrusu üç opsiyon bir kapatma seçeneği bulunuyor. üç seçenekten iki tanesi ön ayar olarak ayarlanmış. Ön ayar biri seçerseniz iki metre ile sonsuz arasında, ön ayar ikiyi seçerseniz beş metre ile sonsuz arasında netlik limitini belirlemiş oluyorsunuz. Limitleri biz kendimiz belirlemek istiyorsak bu iki ön ayarı değil de özel seçeneğini seçiyoruz. Bu seçeneği seçtiğimizde karşımıza uygula ve ayarla gibi başka seçenekler çıkıyor. Ayarla seçeneğine giriyoruz. Ekranın alt tarafında mesafe göstergesi çıkıyor ve A harfiyle işaretlenmiş bir pin var. Lensimizin manuel fokus halkasını çevirerek bu pini hareket ettiriyoruz. A pinini en yakın fokus noktasına getireceğiz. Manuel fokus halkasını çevirerek bunu gerçekleştiriyoruz. Burada hemen bir ipucu vereyim. Manuel fokus halkasını çevirerek A pinini belirli bir mesafeye getirirken L C D ekranınızda nereyi netleyeceğinizi, yani mesafe olarak ne kadar uzağa netleyeceğinizi görebilirsiniz. Bunun için manuel fokus yardımını odak tepe vurgulama kırmızı yüksek seçeneğine getirmelisiniz. Bunu nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız ekranda linkini gördüğünüz videoda anlatmıştım. Oradan yardım alabilirsiniz. Tekrar dönelim ayarımıza. Bu arada ayar penceresi ortadan kaybolduysa panik yapmayın. Netlik halkasını biraz çevirdiğinizde tekrar gelecektir. Netlik noktasını belirlediğiniz yere, en yakın netlik mesafesine getirdiğiniz zaman OK tuşuna basıyoruz. Ekranda A pininin üzerinde bir de B pini beliriyor. B pini de en uzak netlik noktamızı ifade ediyor. Yine netlik halkasını çevirerek en uzak netlik noktamızı belirliyoruz. Artık bu ayarları saklamak için Display Back tuşuna basmalıyız.
Eğer yanlışlıkla OK tuşuna basarsak tekrar A pini belirir ve işlemi yeniden yapmamız gerekir. Unutmayın, A pininden sonra OK butonuna, B pininden sonra Display Back butonuna basıyoruz. Bir üst menü karşımıza geliyor. Bu ekranda artık özel seçeneğinin karşısında bizim ayarladığımız mesafeler görünüyor. Artık makinamız bu mesafeler arasındaki objelere otofokus yapacak. Bu mesafeden daha yakın ya da daha uzaktaki objeleri netlemeyecek ve hata verecektir. Makinamız yapacağımız ayara bağlı olarak netlemediği halde fotoğrafı çekebilir ya da çekmez. Mantıken netlemediğinde fotoğraf çekmemesi için yine A F M F menüsünde bırak fokus önceliği seçeneğine geliyoruz ve A F S için fokusu seçiyoruz. Artık tekil çekim yaparken makinamız otofokusla netleme yapılmadıysa deklanşöre basılsa dahi fotoğraf çekmeyecektir. Bir alttaki seçenekle sürekli çekim modunda da aynı şeyi, yani basıldığında netlememişse çekmemesini sağlayabilirsiniz. Otofokus aralığı sınırlayıcı özelliğini kullanırken birkaç konuda size ipucu vereyim. Bir kere yüz göz tanıma açıksa otofokus aralığı sınırlayıcı çalışmıyor. Bu özelliği kullanırken A F ve M F mesafe göstergesini açık tutmak işinizi kolaylaştıracaktır. Zira belirlediğiniz sınırlar mesafe göstergesinin altında sarı çizgiyle görünüyor. A F ve M F mesafe göstergesini nasıl görünür hale getireceğinizi bilmiyorsanız az önce linkini verdiğim videoda onu da anlatmıştım. Yine o videoya başvurabilirsiniz. Bir diğer ipucumuz, vizörde ya da L C D'de büyük gösterge modunu seçmeyin. Zira bu moda geçtiğiniz zaman A F M F mesafe göstergesi görünmez oluyor ve bir önceki maddede söylediğimiz fayda ortadan kalkıyor. Bir başka ipucu, bu özellik tekil otofokus, sürekli otofokus ve manuel otofokus modu gibi her modda çalışıyor. Dolayısıyla örneğin sürekli hareketli konuların belirli bir aralığa girdiğinde çekilmesi gibi bir amaçla bunu kullanabilirsiniz. Yine bu özellik panorama çekimi dışındaki tüm çekim modlarıyla çalışabiliyor. Tekli çekim, hızlı veya yavaş sürekli çekim, basamaklama çekimleri, gelişmiş filtreyle çekim gibi bütün modlarda dilediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Son olarak A F aralığı sınırlayıcı özelliği video modunda da çalışıyor. Dolayısıyla video çekerken belirli bir aralığın dışına çıktığımızda objenin netliğini kaybetmesi gibi bir takım video oyunları bu sayede çok rahatlıkla yapılabilir.
Evet arkadaşlar, bugün çok bilinmeyen ama bence çok güzel bir özelliği inceledik. Püf noktalarını ve kullanım alanlarını gözden geçirdik. Umarım size faydalı olabilecek bilgiler aktarmışımdır. Umarım işinize yarar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer öyleyse lütfen şimdi beğen tuşuna basarak, videoyu paylaşarak, soru, yorum, görüş ve önerilerinizi yorumlar bölümünden benimle paylaşarak bunu gösterebilirsiniz. Bu ve benzer içerikleri üretebilmem için ve kanalımın büyümesi için abone değilseniz abone olarak ve bildirimleri açarak destek olabilirsiniz. Bu haftalık da bu kadar. Bir sonraki hafta yepyeni bir içerikle yeniden karşınızda oluncaya kadar kendinize iyi bakın lütfen. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.